ジャムチェルカシュッポコプラレッタ。
イエーイ。
カルパントルチェ。
デスペロー。
Podie
デスペロー。
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben M P Fluttershy kanalından Fluttershy. Arkadaşlar bugün bildiğiniz üzere karne günü. Öncelikle hepinizin karne gününü kutluyorum. İnşallah hepinizin karnesi iyi gelmiştir veya da iyi gelecektir. Çünkü daha geç karne alanlar var. Bu videoyu karne gününde değil de başka bir gün yüklersem yine de ben bu videoyu şu anda karne günü çekiyorum. Ve şimdi size karne hediyemi göstereceğim. Bu yüzden bir toy videosu çekiyoruz. Evet arkadaşlar, karne hediyesi olarak pony aldığım için arkadaşlar toy videosu çekiyorum. Şimdi ponimiz gelsin. Ve işte ponimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kutuyu çok şey yapmayacağım. Nasıl gözüktüğünü zaten görebiliyorsunuz. Şöyle göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu sekizgen kutulardan bir kutu işte, bu da sekizgen bir kutu. Sulu pony kutularından. Hadi açalım. Evet arkadaşlar, makasımız da burada. Hadi hemen açalım. Evet arkadaşlar, ben tek elimi kullanmak zorunda olduğum için, kamerayı tuttuğum için arkadaşlar şöyle göstereyim arkadaşlar. Buradan böyle bir tane birkaç yer kestim. Şimdi de devam ediyoruz. Evet, şimdi ben bu tarafını saklayacağım bunu. İşime yarayacağını düşünüyorum çünkü. Evet. Ponimiz. Ay çok. Şimdi. Evet arkadaşlar, ben bunları çıkartıp geleyim. Evet arkadaşlar, final olarak göstereceğim ben ponimiz Flower Wishes arkadaşlar. Hemen şuradan çıkarttım onu. Şu neden ben sürekli videoyu durdurmak zorunda kalıyorum? Arkadaşlar bu aksesuarları da çıkarıp geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar plastiğimiz bomboş oldu. Hemen eşyalara geçelim.
İlk olarak arkadaşlar burada böyle bir tane mor tokamız var. Mor bir toka. Pek bu bunu takacağım sanmıyorum ama şöyle göstereyim. Kurdele hatta ters tutuyorum şu an. Şöyle arkadaşlar kurdelenin üstünde çok güzel hediye paketinin üstündeki fiyonklara benziyor. O tarz bir fiyonun üstünde arkadaşlar biraz çiçeğe benzeyen bir şekilde. Ortasında da bir tane kalp var. Güzel bir mor bir toka, şu klipsini açıp takıyorsunuz. Çok güzel. Bir tane de sanırım bu klasik pony tarağı arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar şeyden de böyle çıkmıştı. Çok pakette böyle görüyorum arkadaşlar. Şeyden hmm, adını söyleyen Blossom Fort'tan çıkan tarakta bunun aynısının arkadaşlar turkuazıydı. Bu da aynısının arkadaşlar şöyle kalpli. Ucunda bir tarak arkadaşlar, pony tarağı. Gördüğünüz gibi koyu pembe. Herkesin beklediği an pony'miz. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bunun bir oyuncağı var Rainbow Powder Cutie Max, Cutie Mark Magic arkadaşlar. Bunun kanatları var. Doğrusu arkadaşlar kanatlar mı kanatlar mı yoksa hiçbiri boynuzlu falan mı arkadaşlar? Bana söylerseniz sevinirim. Çünkü ben hiçbir bölümünde görmedim bu şey Pony Flower Wishes Pony arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle pembe Friends bir celebration var bacağında. Yani daha doğrusu toynağında. Şöyle içinde de bu su pony arkadaşlar sevimli işareti neyse o türden pul oluyor. Bu sevimli işareti çiçek olduğu için bunun içinde çiçek şeklinde pullar var. Her şeyin sağ suyun içinde dökülüyor arkadaşlar. Kafasının ve kuyruğunun şu olduğu bölümü ayırmışlar. Oralarda su yok. Böyle çok güzel yeşilimsi sarımsı saçları var. Ve yeşil göz arkadaşlar. Çok güzel pony gördüğünüz gibi. Ayakları hep birleşik duruyor onların. Bunların içindeki su acaba içme suyu mu ya da normal bildiğimiz çeşme suyu mu? Ya da içinde böyle farklı maddeler olan bir su mu hep merak etmişimdir. Bilen varsa onu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Hepinize görüşürüz.